Zarife nasıl oldu Mustafa?
Daha iyi, daha iyi. Ama hala işitmiyor Dilaver.
Çok üzüldüm. Ya Alexander?
Sana gelmeden önce onu aradım. Onun durumu daha iyi. Dilaver, aslında bütün bu olanlar durumun göründüğünden de vahim olduğunun en büyük işareti kardeşim. İmparatorlukta Müslümanlar ile Hristiyanlar arasında büyük bir ayrışma söz konusu. Bir taraftan Müslümanlarla Hristiyanlar birlikte iç içe yaşıyorlar. Diğer taraftan Müslüman bir kız Hristiyan bir oğlana aşık olduğu için ölesiye dövülüyor. Alex'le Zarife'nin başına gelenler de bu ayrışmanın en büyük işareti kardeşim.
Evet, doğru, haklısın. Bir sonraki sayıya da onu yazarız kardeşim.
Basabilmişsin.
Evet. 2 gündür gece gündüz uğraşıyorum kardeşim. Çok zor işmiş bu yahu. Ama en sonunda başardım kardeşim.
Helal olsun. Eline sağlık be kardeşim.
Tamam. Tamam. Şimdi asıl mesele bunu el altından itaatçi arkadaşlara dağıtmak.
Doğru. Selanik'te Doktor Nazım bize Yüzbaşı Ahmet'ten bahsetmişti. Hatırlıyor musun?
Yüzbaşı Ahmet. Evet hatırlıyorum. Tabii ya.
Öyleyse doğru manastıra yüzbaşını bulmaya gidiyoruz. Sen tanır mısın bu Yüzbaşı Ahmet'i?
Hayır. Manastır Askeri İdadesi'nde hocalık yapıyormuş. Topçu mühendis.
Topçu mühendis mi?
Evet. Ne oldu?
Ben bir topçu mühendisi Ahmet tanıyorum. Ahmet Ekrem. Ama olması mümkün değil. Uzun zaman önce Şam'a göreve gönderdiler onu.
Hı. Değildir o zaman.
Hayatta en sevdiğim insanlardan biridir Ahmet Ekrem, biliyor musun? Bana ilk özgürlük fikirlerini o aşıladı. Kitaplar verdi okumam için. Vatan, millet, şeref üstüne düşünmemi o sağladı. Şam'a gittikten sonra bir daha haber alamadım. Çaktırma Dilaver, Pür Sıçan'dan beri peşimizdeler.